Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile karşınızdayız. Doçent Doktor Murat Bolelli ile gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Murat Hocam, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar olsun bütün dinleyicilerimize.
Şimdi ülkenin gündemindeki gelişmeleri anlatıyoruz. Bunun içinde enflasyon var, işsizlik var, para piyasaları var. Ancak biz Murat Hocamızla esas sorunu daha derinlemesine irdelemek istiyoruz. Ee, geçen hafta yaptığımız yayında sınav sonuçlarına değindik. Hocamız onunla ilgili de bir hatırlatma yapacak zaten. Ama bir ülkenin Türkiye gibi yeraltı zenginlikleri olmayan, çalışmak zorunda olan bir ülke üretmek zorunda ve üretirken de en önemli sermayesi beşeri sermayesi. Şimdi yeraltı zenginliğimiz yok diyoruz ama yer üstündeki zenginliğimiz daha fazla ama bunun kıymetini bilmiyoruz. Değil mi hocam? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Açıkçası çok haklı ve doğru bir noktaya temas ettiniz. Geçen hafta T Y T ortalamalarından konuşmuştuk ve bunun nasıl endişe verici olduğundan bahsetmiştik. Bu hafta insan gücü sermayesi ve onun sürekliliği ve bizi bekleyen asıl tehditten bahsedelim istiyorum ben. Çünkü e, her ne kadar e, ekonomik veriler e, şu anda çok gündemde ve popüler tartışılıyor olsa da asıl bizim savaşı kazanacağımız ya da kaybedeceğimiz nokta burası. Demin çok haklı bir şey söylediniz. E, üretim yapmak zorundayız ve katma değerli ürünler yaratmak zorundayız. Bir başka deyişle para kazanmak zorundayız. Şimdi en başa dönecek olursak meraklıları için söylüyorum. Klasik yönetim düşünürlerinden Henri Fayol'un çok popüler, herkesin bildiği, üniversitelerde okutulan on dört tane yönetim ilkesi vardır. E, bunlardan genellikle ekip ruhu, efendim işte e, toplumun, daha doğrusu topluluğun çıkarının bireyinkinin üstünlüğü gibi ilkeler çok popülerdir. Herkes bunu bilir, tartışır, eder. Ancak gözden kaçan, çok e, açıkçası e, ön planda olmayan bir tane ilkesidir, ilkesi vardır. O da çalışanların e, kıdemlerinin veyahut da bilgilerinin, deneyimlerinin stabilliğinin sağlanması. Şimdi bugün aslında bunun üstünde konuşacağız. Ne demek bu? Diyelim ki bir işletmemiz var. Sizinle benim. Bizim bu işletmede yüz birim üretim yapabilmek için beş kişiye A, B, C niteliklerine ihtiyacımız var. beş kişi A, B, C niteliklerine sahip olursa X kalitede yüz birim üretim yapabiliyoruz biz. Denklem bu kadar basit aslında. Ancak hayatın doğal akışı gereği bu kişiler emekli olur, askere gider, rahatsızlanır, evlenir, çocuk yapar, vefat eder, başka şirketlere geçerler, teklif alırlar, şu olur, bu olur.
Dolayısıyla biz eğer A ya da X kalitesinde yüz birim üretim yapmak istiyorsak bu beş kişiyi ve şu niteliklere sahip beş kişinin stabilliğini bizim şirketimizde sağlamak zorundayız. Aksi takdirde biri ayrılır, dörde düşeriz. O zaman bu üretimi yapamayız. Yapamadığımız zaman da para kazanamayız ve zincirleme bir reaksiyon başlar. Şimdi e, bunu nereye bağlayacağım? Aynı mantık şirket için olduğu kadar ülke içinde geçerli. Bizim geçen yılki gayri safi yurt içi hasılamızı üretebilmemiz için geçen sene iş gücü piyasasında olan miktar ve niteliklerin aynısına bu sene de ihtiyacımız var. Bu sene gelenler daha çok ve daha nitelikli olursa belki gayri safi yurt içi hasılamızı arttırma imkanımız olur. Başka parametrelere de bağlı ama eğer olmazsa olma şansımız gerçekten çok düşük. Ve şimdi bir takım rakamlar size söyleyeceğim. Hatta sorayım isterseniz geçen haftaki gibi yapalım. Ee, en çok sevdiğiniz kişiyi düşünün. Çocuğunuz, eşiniz, anneniz, babanız, her kimse bu kişi. Alan yeterlilik testinde on üç biyoloji sorusundan iki buçuk tanesi. on üçte iki buçuk tane. on üç kimya sorusundan bir nokta yedi tanesi. on dört fizik sorusundan iki nokta dört tanesini doğru yapabilen bir doktor tedavi ya da ameliyat yapmasını ister misiniz?
İmkanı yok. Yani karşısına bile çıkmak istemem.
E peki biz Mars'tan mı getireceğiz doktorları? Yurt dışından doktor mu ithal edeceğiz? Peki efendim, devam edeyim sorularıma.
Sahte diploma ayarlarız hocam, sıkıntı değil.
Otur. E, şimdi o zaman ben açıp insanların dok- diplomalarını e, E-Devlet'ten kontrol mü edeceğim muayeneye gitmeden önce? Böyle bir dünya düzenimiz mi olacak bizim? Veya düşünün oturduğunuz evi, çalıştığınız şirketi kırk matematik sorusundan altı nokta yedi tanesini doğru yapabilen ortalama bir mühendisin inşa etmesini ister misiniz?
Asla, asla böyle bir şey söz konusu.
Şimdi, şimdi e, aynı mantık felsefe, Türk dili edebiyatı nereye giderseniz bakın. Şimdi felsefeden anlamayan bir avukatın benim malımı, çıkarlarımı savunmasını ister miyim? İstemem. Şimdi ve bu bugünün konusu da değil. Geçen e, röportajımızda da söylediğim üzere birkaç yıldır gelen ortalamalar böyle. Dolayısıyla biz bu ortalamalarla hekim üreteceğiz, cerrah üreteceğiz, mühendis üreteceğiz, Ar Ge yapacak insan üreteceğiz, ürge yapacak insan üreteceğiz. Bakın asıl bizim rekabeti kaybettiğimiz, rekabette geri kaldığımız yer burası. Herkes sonuçlara odaklanıyor ki aslında da doğru. Hani benim canım oradan yanıyor. Dolayısıyla biz onu tartışıyoruz hep beraber. Ama ben nedene odaklanıyorum. Bizim insan gücü niteliklerimizi sabit sabit tutamıyoruz, geri gidiyoruz.
Sabit tutarak başlayıp ileri götürecek bir takım şeyler yapmamız lazım. Aksi takdirde bizim e, gayri safi yurt içi hasılamızı ya kişi başı düşen milli gelirimizi büyütmemiz gerçekten çok zor. Ve çok endişeliyim çünkü hiç kimse bunları tartışmıyor.
Maalesef hocam gündemde hep başka konular oluyor. Mesela, e, sizin bahsettiğiniz, e, işte matematik, fen, felsefe gibi alanlardaki işte net oranlarının düşmesi, e, bir taraftan da bunları yüksek yapanlar var mı? Var. Mesela İstanbul'da yaşıyoruz. Buranın, e, her semtinde belli başlı okulları var ve bunlar sınav sonrası listeler as- asıyorlar. Daha gurur tablosu şeklinde.
Hı.
Şimdi orada hem gurur var hem acı var. Çünkü bakıyorsunuz işte not, e, sınav ortalaması, sınav sonuçları yanında kazandı okul. Kanada'nın bilmem neresine gitmiş.
Hı hı. Evet.
Almanya'nın başka bir yerine. Yani yüksek not ortalaması alan da Türkiye'de tutamıyoruz bu sefer, yurt dışına gidiyor. Yani işin diğer acı tarafı da bu. Ee, bir şekilde eğitim sistemi zar zor ayakta durmaya çalışıyor sizin gibi kıymetli eğitimciler sayesinde ama e, bu sefer gençler, öğrenciler Türkiye'de kalmak istemiyor. Çünkü az önce biz espri yoluyla değindik ama yani, e, çocuk diyor ki ben kafa patlatıyorum, uykusuz kalıyorum, çalışıyorum, ediyorum, iyi bir üniversite kazanayım ama günün sonunda hak etmeyen kişiler oralara atanıyorlar. İşte sahte diploma gibi, başka şeyler gibi liyakatın olmadığı bir ülke algısı oluştuğu için e, buraya yönelik umut ve beklentileri, hayalleri de olmuyor. Yani biz tüm bir sistemi komple ele alırken buradaki adaleti de fazlasıyla sağlamamız lazım. Ee, biz sizin de öncülüğünüzde daha fazla bunları dile getirelim ki yani bir şekilde bu durumun gerçekten de ülkenin beka meselesi olduğunu bir yerlere duyurmaya çalışalım. Çünkü günübirlik siyasi tartışmalar, e, veya bu piyasacı insanların ağzıyla işte borsa şuraya zıplayacak, dolar şöyle olacak, böyle olacak tarzı, e, kısa vadeli rantlar peşinde dolaşmak veya gündemi bunlarla meşgul etmek yerine biz meselenin uzun vadeli çözümüne odaklanalım istiyoruz sizinle beraber. E, burada sizin önerilerinizi de dinlemek isterim. Yani bir akademisyen olarak da hem de öğrencilerle de hem de iş gücüyle iç içe bir insan olarak da hızlıca ne gibi adımlar atılabilir?
Şimdi çok haklı tespitleriniz var ve çok alana yayılıyor bu tespitler. Ben biraz daha basitleştirmek adına e, söyleşilerimizin hemen tamamında tekrar ettiğim bir tane tema var. Bizim bir, e, yeni iş yaratma kapasitemiz gibi bir parametremiz var. Her yıl bu ülke kaç tane yeni iş yaratabiliyor?
Ve bu işler hangi nitelikler gerektiren işler? Dolayısıyla biz hani odaklandığımız şey ülke olarak hangi alanlarda ilerliyoruz, sektörler olarak hangi alanlarda gelişiyoruz biz ve bu alanlarda hangi niteliklerde iş gücüne ihtiyacımız var. Şimdi bu işin bir tarafı. Diğer tarafı, sanayiciye sorsanız son derece haklılar, nitelikli eleman bulamamaktan yakınıyorlar. Gerçekten de bulamıyorlar çünkü.
Evet.
Binlerce farklı alanda öğrenci yetiştiriyoruz, binlerce farklı alanda e, mezun veriyoruz. Ancak bunların iş bulabileceği alanlar yok. E şimdi bu çocuklar haliyle ne düşünüyor? Bana Türkiye'de iş imkanı yok. Olsa da hani anca bana böyle şey gibi, bilmiyorum sizin askerliğinizde oldu mu? Bize hep takılırlardı, espri yaparlardı. İşte aranızda elektronik mühendisi var mı? El kaldırdı arkadaşlar. Hadi bakalım televizyon nöbetine. Aranızda bilmem neler var mı? Hadi bakalım siz işte şey sahra tuvaleti nöbetine. Dalga geçerdi bizlerle. Biz de eğlenirdik orada. Şimdi işin aslı, eğer ben elektronik mühendisini televizyon nöbetine göndereceksem, ona uygun iş yaratamayacaksam, yeni bir şeyi ortaya çıkarma, ar-ge, ürge yapma, bir ürün, bir yenilik, bir inovasyon geliştirme gibi bir imkan sağlayamayacaksam ya çok kısıtlı sağlayacaksam, e haliyle bu iş gücü bunu sağlayabilen bir yere doğru kaçacaktır. Dolayısıyla hem yetiştirme hem de sağlayabildiğimiz iş gücü ve niteliklerini bir araya getirmemiz lazım. Bu ne sizin ne benim yapabileceğimiz bir şey değil. Sakın ha yanlış anlamayın. İki, iki şeyden kaçınalım. Bir, ben gündelik konuşmalar, gündelik siyasetin yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Eğer bir yerimizde bir kanama varsa Allah göstermesin, haliyle ilk olarak onun dikilmesi lazım. Hemen oraya müdahale edilmesi lazım, dikilmesi lazım ki sonra canlı kalalım, asıl tedavimize geçelim. E, mesele şu ki bizim o kadar çok e, jeoekonomik olarak diyelim, e, her tarafımızdan yaralar açılıyor ki her gün, her gün başka krizler oluşuyor ki her gün bir büyük bir ekip sanki üstümüzde oramızı dikiyor, buramızı dikiyor gibi bir durum var. Benim bütün meramım, bütün bunlar olurken yapısal bir problem var. İş gücü piyasasının istediği nitelikte ve miktarda odaklanmış bir e, insan gücü yetiştirmemiz lazım ve bunu sabit tutmamız lazım. Emekli oldukça, çıktıkça, ne bileyim evlenip ayrıldıkça, askere gittikçe bizim bu havuzu sabit tutmamız lazım ki sanayici üretim yapabilsin, kar edebilsin, çalışan para kazanabilsin ve zincirleme bir reaksiyon başlatabilir. Bu aradaki boşluk koptuğu anda, kesildiği anda işte o zaman ya liyakatsiz insanları mecburen alıp bir yerlere koyuyoruz. Çünkü elde olan malzeme bu diyoruz. Ve o zaman onun sonuçlarını da hep beraber toplum olarak, ekonomik olarak da çekiyoruz. Dolayısıyla e, iki parametreye indiriyorum. Çok basit indiriyorum belki ama biz ekonomide yılda ne kadar iş üretebiliyoruz ve üretim, yeni iş konuşuyorum bu. İstihdam konuşuyorum bu arada. Şirket kurmak ya da başka bir şeyden konuşmuyorum. Kağıt üstünde şirket kuruyorsunuz da istihdam yok içinde.
E, ne kadar istihdam üretebiliyoruz? Bu, e, bunun nitelikleri ne? Ve bu istihdam miktar ve nitelikleri bizim eğitim sistemimizin ürettiği mezunlarla uyumlu mu? Değil. Şimdi e, şöyle düşünmemiz lazım. Geçenlerde sanayici bir dostumla oturup konuşuyordum. Çok enteresan bir şey söyledi. Bu arada Körfez'de gerçekten de sanayici bu kişi. Hocam dedi, ben dedi mühendisten bol bir şey yok. Mühendis bulma konusunda en küçük bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama formen bulamıyorum. Ve şu anda formen neredeyse mühendisten daha fazla para alıyor. Çünkü yok. Şimdi bazı e, şeylerde, alanlarda diyelim, e, tamamen kıtlık ekonomisine geçti. Yok, arasanız da teknik elemanlar, ara elemanlar, hatırlarsanız birkaç yıl önce e, meslek lisesi memleket meselesi sloganıyla bir takım girişimlerde bulunmuştu ama arkası gelemedi. Ve hala biz ihtiyaç fazlası mühendis yetiştirirken ihtiyacımız olan meslek lisesi mezunu ara kademeye yetiştiremiyoruz. Ve sonra ne oluyor? Mühendisler mecburen ara kademe işler yapmak zorunda kalıyorlar. Bu doğru bir sistem değil ve sürdürülebilir bir sistem değil. O yüzden beyin göçünü engellemek, hatta tersine çevirmek istiyorsak bizim burada nitelikli istihdam üretmemiz lazım. İş imkanları üretmemiz lazım. Maalesef ki genel ekonomik koşullar bu sene ve hatta belki de önümüzdeki sene bunun olabileceğine pek imkan vermiyor. Sıkışık gözüküyor. Maalesef ki. Dolayısıyla şimdi bu konuşmayı bağlarken iyi bu kadar söylediğiniz tehditlere işaret ediyorsunuz da ben gencim. Şimdi benim ne yapmam lazım? Sorusunu biz kendimize soralım öncelikle. Bir kere şunu kabul etmekte fayda var. Artık dönem farklı. Bir iş yerine girip benim rahmetli babam gibi kırk iki sene orada çalışıp emekli olmak gibi bir şey imkansıza yakın. Birincisi şirket kırk iki sene yaşayacak mı? Onu bilmiyoruz. İşletme kırk iki sene sağ kalacak mı? Onu bilmiyoruz. İkincisi size ihtiyaç kalacak mı? Değişen teknoloji, yapay zeka vesaire sebepleri size orada ihtiyaç kalacak mı? Onu da bilmiyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Gençler, iş verilebilir olma sorumluluğu artık size ait. Niteliklerinizle, deneyimlerinizle iş hak ediyor, iş verilebilir, istihdam verilebilir, edilebilir olma sorumluluğu size ait. O yüzden lütfen istihdam edilebilir olmak için gerekli nitelikleri üniversitede edinmiyorsanız bile daha sonrasında deneyimleri ve nitelikleri kendinizde toparlamaya çalışın, öğrenmeye çalışın. Çünkü artık kimse sizi istihdam etmek için uğraşmayacak. Siz istihdam edilebilir olmak için uğraşmak durumundasınız. İşverenlere gelecek olursak, peki onlar ne yapsın? Bulamıyorlar eleman.
Onlar da korkarım ki artık ihtiyaç duydukları iş gücünü kendi içlerinde yetiştirip onları tutmanın yollarını aramak zorundalar. Çünkü yetiştirdiğiniz zaman bu sefer rekabete kaptırma durumunuz da söz konusu oluyor. Kıtlık var çünkü. E, dolayısıyla son sözüm şu, bir yandan kıtlık varken aslına bakacak olursanız bir yandan da fırsat var. Doğru niteliklere sahip, istihdam edilebilir, aranılır niteliklere sahip genç insanlar için ya da meslek hayatının başında olan insanlar için inanılmaz imkan var ülkemizde. Sadece doğru yerde doğru niteliklere sahip olmak mühim, istihdam edilebilir olmak. Bu söylediğim çok acı. Bu sorumluluğun gençlerin sırtına yüklenmiş olması günümüzde çok acı. Ancak yapacak bir şey yok. Gelişen teknoloji, gelişen konjonktür bizi bu noktaya getiriyor. Lütfen, lütfen istihdam edilebilir olmak ve sürekli istihdam edilebilir olmak için gerekli nitelikleri kendinize toplamaya çalışın ve onları sürekli güncel tutmaya çalışın. Bu oyunda kalmanın başka bir yolu maalesef ki şu anda yok.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Eğitim sistemini, e, sınavları hatırladık, öğrencilerimizin durumlarını, e, yapılması gerekenleri özetle anlattık. Her zaman vurguladığımız gibi öyle bitirelim videoyu. Piyasa şartları önemlidir ama ülkenin geleceğini doğrudan ilgilendiren gençlerin, çocukların eğitimi, nitelikli birer birey olmasını sağlayacak adımların da daha hızlı atılması gerekiyor diyelim. Sevgili Murat Hocam, çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgilerinizi bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, lütfen bizi izlemeyi ve mümkünse eğer beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Daha çok kişiye ulaşabilmek istiyoruz. Mesajımızı daha çok kişiye iletebilmek istiyoruz.
Evet, Murat Hocamızdan da güzel mesajını aldık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi haftalar. Teşekkür ederim.